Üç tane aynı boyutta farklı renklerde tebeşirlerle aynalarda oluşan görüntüleri şöyle bir tekrar görün istiyorum. Şöyle gelelim. Evet. Ne görüyorsunuz? Biraz zoomlayayım. Şöyle <laughs> düzlem aynadaki görüntünün aynı boyda bakın oluştuğunu görebiliyorsunuz. Tebeşirle aynı. Şöyle yaklaşık şöyle aşağı indikçe görürsünüz. Çukur aynadaki görüntünün kalınlaşarak geriye doğru gittiğini görüyorsunuz. Yani arkaya nasıl diyeyim, aynadan uzak olan bölgelerinin daha büyük ebatlara sahip olduğunu görüyorsunuz. Tümsek aynadaki yeşil olan tebeşirde ise aynadan küçüldükçe inceldiğini görüyorsunuz. Bakın inceliyor bir boru gibi. Bu ise büyüyor. Yani burada o zaman ne yorumunu çıkarabilirim? Çukur aynada sanal bir görüntü oluşturuyorsam cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü küçülür ve aynaya yaklaşır. Aynadan uzaklaştıkça şöyle şu parçası bakın aynadan uzaklaşan dış kısım, o kısmın görüntüsü ise daha büyük oluşur. Aynadan uzaklaşıyorsa eğer çukur aynadaki bir cisim, yani tepe noktasından odak noktasına doğru geliyorsa o zaman görüntüsü büyür ve aynadan uzaklaşır. Ama odaktan tepe noktasına doğru geliyorsa, yani aynaya doğru yaklaşıyorsa cisim, görüntüsü de bakın cismin yaklaştığını düşünün, şöyle şuraya doğru yaklaşıyor. Görüntüsü de ne yapıyor? Küçülerek aynaya doğru yaklaşıyor. Tam aynanın dibine kadar gelebilirse, tepe noktasına gelebilirse tam şuraya eşit boyutlarda görüntüsü oluşuyor. Düzlem aynada hiçbir sıkıntı yok. Yani cisim nerede olursa olsun görüntüsü aynı boyutlarda oluşuyor. Sanal görüntüsü. Ve tümsek aynadaki sanal görüntüye baktığımızda, ki bu iki aynada, düzlem ve tümsek aynada her zaman sanal görüntü oluşuyordu. Aynadan uzak olan noktanın, şu noktanın yani, <laughs> şu nerede gösteremiyorum çocuklar parmağıma. Evet, şu noktanın görüntüsünün daha ince olduğunu görüyorsunuz. Daha küçük olduğunu görüyorsunuz. Aynaya yaklaştıkça sanal görüntü tümsek aynada ne yapıyor? Büyüyerek aynaya doğru yaklaşıyor ve tam aynaya dokunduğu noktada, tepe noktasındaysa artık ayna düzlem ayna gibi davrandığı için tümsek ayna da aynı şekilde davranıyor. Tam tepe noktasındayken cisim oraya kadar sıfırlayabilirsek ayna düzlem ayna gibi davranır. O noktada da görüntüleri ne olacaktır? Tebeşirlerin cisimle görüntüsü aynı boyutta olacaktır. Evet, yani tümsek aynada cisim aynaya doğru yaklaştırıldıkça görüntüsü aynaya doğru yaklaşıp büyür. Aynadan uzaklaştırıldıkça görüntüsü Aynadan uzaklaşarak küçülür ve her zaman ama her zaman görüntü bu aynanın, tümsek aynanın odağı ile, yani aynanın arkasındaki odağı ile tepe noktası arasındadır. Başka hiçbir yerde olamaz. Cisim nerede olursa olsun görüntü daima odak ile aynanın tepe noktası arasına sıkışır, sanaldadır, arka taraftadır. Düzlem aynada cisim nerede olursa olsun görüntüsü de cismin aynaya uzaklığı kadar uzaklıkta ve eşit büyüklükte oluşur. Çukur aynada nerede olursa olsun cümlesini kuramayız. Sanal ve düz görüntü oluşturmak istiyorsak çukur aynada mutlaka ve mutlaka cismin aynanın odağı ile tepe noktası arasında olması gerekir. Bu durumda görüntüsü sanaldır ve tekrar ediyorum, aynaya yaklaştıkça cisim görüntüsü de aynaya doğru yaklaşarak küçülür. Evet, üçünü bu şekilde gözlemlemiş olduk. Umarım bu da faydalı olmuştur. Devam edelim.